Buradan ünlü bir YouTuber atlasaydı da abone de gerek kalmazdı ama ben buradan atlamak yerine iki bacağım ile böyle dümdüz gideceğim ve bana bir sürü abone gelebilecektir. Gelebilecektir. Gelebilecek yani çok mutluyum ama şu iksir neymiş? Dur bakmam lazım. Aa. Diğer yardım çok pişmanladım. Ben içemiyorum. Hayır. Neyse en azından çok az değil mi? Aa. Neyse sonunda düzeldim. Şeytan da bu diyor. Yalnız şu anda abone olup like atmadığını görüyorum. Abone olup like atmayanlar benim gibi şu topa yakalanır. Aa! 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 Ya da canıma baksanız. Ne oluyor? Deprem mi oluyor? Hareket ediyor ya. Yerçekimi depremmiş aslında. Demek ya biliyor. Aa! Neyse şu bombayı ben altıma koyacağım. Ha? Bomba nerede? Aa! Bomba ya bir. Dur orada hiç. Aa, bir sürü. Hepsini arkadaş isteği gönderdim. Versi haçya kaçaça oldu. Neyse. Sel haritası mı? O ne be? Ha. Her saniyede spammer bombası. Neyse ya saçma saçma şeyler var. Aa. İlk defa gördüm.
Sanırım benim ayaklarım bozuldu da istemiyordum ki. Reset çekeceğim. Ah, ne güzelmiş. Artık merdiven bile doğru düzgün çıkamıyoruz. Aa, yer çekimi olmadı. İçin artık dümdüz yürüyoruz sadece. Zıplıyoruz. Şaka gibi ben çekiminde zıplayamıyoruz sanıyorum. Aa, ya yeter. İnsan bir düşer. Düşmeye çalışacağım. Şaka mı? Benim ayaklarım ayak böyle olup böyle mi? Aa, aa, şaka gibi. Neyse, reset çekeyim de düzeleyim. Zaten inebilirdim, ben neden çektim ki? Deprem oluyor bu oyunda. Ben bu oyundan çıkıyorum. Dur ya, çıkmadan önce videoyu bitireyim. Arkadaşlar, hemen like atıp abone olun. Hadi video bitsin. Bay bay. Bay bay.